Yeni yargı paketi meclisten geçtiğinde trafik cezaları da yükselecek. Caydırıcılığı artırmak için hazırlandı bu düzenleme. Dikkat çeken bir uygulama da var aynı düzenlemenin içinde. Aynı sürüş sırasında birden fazla kural ihlali yapan sürücünün cezası katlanacak. Yani bir yolculukta peş peşe ihlal yaptığınızda kat be kat fazla ceza ödeyeceksiniz.
En son trafikte hangi ihlalden ceza yediniz?
En son hızdan yedim. 2000 küsur diye hatırlıyorum.
2 hafta önce yedim hızla gittiğim için.
Bayağıdır yemedim ya. Kurallara dikkat ediyorum.
Trafik kurallarına uymayan, aynı sürüşte ihlal üstüne ihlal yapan sürücüler yandı. Zincirleme ihlallere zincirleme cezalar yolda.
Kırmızı ışıkta geçmek, şerit ihlali veya hatalı sollama yapmak, hatta daha hızlı gidebilmek adına hem kendi canını hem de başkalarının canını tehlikeye atmak. İşte trafikte bu hataları yapan sürücüler artık bir kez daha düşünecek.
Sürücünün aynı sürüş esnasında birden fazla trafik kuralını ihlal etmesinden kaynaklı trafik cezaları artık katlanarak gelecek.
2024 yılında 623.148 trafik kazası meydana geldi. 2713 kişinin hayatını kaybettiği kazaların başlıca nedeni ise aşırı hız.
Hangi ihlalden trafik cezası yediniz?
Hızdan 1200 lira.
Yolda giderken hız limitini aşmışım. Ondan dolayı tebligat daha gelmedi ama 3000 liraydı maalesef.
Meclise sunulması beklenen yeni yargı paketinde özellikle tehlikeli sürüş davranışlarına karşı çok daha sert yaptırımlar öngörülüyor.
Aynı sürücünün kısa aralıklarla birden fazla trafik kuralını ihlal etmesi durumunda ceza oranları katlanarak artacak. Hatta sürücü ciddi para cezalarının yanı sıra hapis cezasıyla da karşı karşıya kalacak.
Sürücü aynı sürüş esnasında kırmızı ışıkta geçtiyse, drift yaptıysa, makas attıysa ve birden fazla kuralını ihlal ettiyse trafik cezaları katlanarak gelecek. Sürücü belgesinin kısa ve uzun dönem iptal edilmesi, aracının süresiz trafikten men edilmesi ve hatta cezanın hapis cezasına dönüşmesi şu anda gündemde.
Ambulansa yol vermemek gibi hayati hataların ceza oranları da arttırılacak.
Öderken kötü ama arttırılmalı. Millet kurallara uysun, artmalı.
Son rötuşları yapılan düzenlemenin kısa süre içinde meclis gündemine gelmesi planlanıyor.
Kırmızı ışıklar artırırsa daha iyi olur. Dengesiz sürücüler daha iyi çıkmaz yola.